Merhabalar herkese. Yeni bilmecemize hazırsanız hemen başlıyorum. Alican adında bir arkadaşımız var. İşe giderken yolu biraz uzun ama yürümeyi çok seviyor. İşe doğru yürürken yolun dörtte birine geldiğinde bir otobüs durağından, yolun üçte birine geldiğinde ise bir marketin yanından geçiyor. Otobüs durağından geçtiğinde saat 8.30, marketin yanından geçtiğinde ise saat 8.35'tir. Alican evden çıktığında saat kaçtır? Ve işe saat kaçta varmış olabilir? Cevap için 10 saniyeniz var. Alican'ın işe varış ve evden çıkış saatlerini bulabilmemiz için ilk önce 1 bölü 3 ve 1 bölü 4 oranını denkleştirmemiz gerekir. 1 bölü 3 ve 1 bölü 4 oranlarını denkleştirmek için paydaların 12 olması gerekir. Yani 1 bölü 4 aslında 3 bölü 12, 1 bölü 3 ise aslında 4 bölü 12 eder ve yolun tamamını 12 parçaya ayırırız. Alican toplam yolun 3 bölü 12'sine geldiğinde otobüs durağına, 4 bölü 12'sine geldiğinde ise markete varmıştır. Aradaki bir birimlik yol 5 dakika sürmüştür. Bu yüzden 12 birimlik yolun tamamı 5 çarpı 12'den 60 dakika yani 1 saat yapar. Yolun ilk 3 biriminde saat 8.30 sa yola ilk başladığında Ali'nin saati 8.15'i gösterir. Çünkü her bölme 5 dakikaydı. Sonuç olarak Ali 8.15'te evden çıkmış ve 9.15'te işine varmıştır. Yeni bilmecelerde görüşmek üzere.